Yasak bir şey yapıyoruz. Ay 100.000.
Vay.
Ay 650. Hadi Özgü.
Aldım.
Vay yapmadım.
Aldık arkadaşlar.
Ay çok yakıştı.
Bak alıyorum Maya.
Al. Al.
İyi tamam. Benim favori evim arkadaşlar.
Hayır. Alıyor musun almıyor musun? Ne oldu Özgü?
Maya.
Ne oldu?
Maya.
Evet. Ha? Benim o.
PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de takipçimin hesabına gizlice gireceğim. Geçen seferki gibi yakalanmayacağım çünkü bütün önlemlerimi aldım. Ve 300 kişiye elmas kodu vereceğim arkadaşlar. Bunu gizlice söylememe gerek yok. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Tabii ki sizleri de düşündüm. <laughs> Bu arada elmas kodunu almak için videoyu sonuna kadar izleyin.
Ay, sevimsiz.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Bugün...
Merhaba.
Maya.
Ne oldu?
Maya bak sakın söyleme.
Ne?
Maya.
Neyi söylemeyeyim?
Gerizekalı.
Söyle, neyi söylemeyeceğim? Büyük sır geliyor. Allah aman Allah. Büyük sır geliyor.
Ben bunu birine çok benzettim gerçek hayatımdan ama neyse.
<laughs> Ne?
Neyse.
Ne?
İzliyorsa bilir bence. Ne anlamadım valla.
Kim? Kim?
Boş ver.
Kim?
Boş ver.
Kimdi? Kim? Baba? Baba mı? Baba öyle mi?
Hayır Rena şey.
Rena!
Hayır.
Aa!
Rezil oldum. Çok küçük ve ciddi bir yanlış anlaşılmadan sonra devam ediyorum.
Tamam. Ne yapacağız bugün?
Bugün takipçimin hesabına gizlice gireceğiz.
Ne yapacağız?
Takipçimin hesabına gizlice gireceğiz.
Hadi ya.
Evet.
Takipçinin hesap.
Gerizekalı. Of gerizekalısın sana yine mi yakalanacağım?
Ha doğru. Sen geçen sefer yakalanmıştın değil mi?
Şşş Maya. Ya niye her dediğimi söylüyorsun?
Ha doğru. Ama geçen sefer ben seni ispiyonlamıştım. Ondan yakalanmıştın. Çünkü sen bana bir kışkırtma yap.
Allah belanı vermesin Maya.
Tamam Özgür.
Sır kalmadı ya.
Tamam tamam. Şşş! Arkadaşlar! Sessiz olun. Özgür'ün bir sırrı var burada. Özgür şu anda yasak bir şey yapmak.
Hayır. Hop hop hop. Gerizekalı.
Ha tamam. Evet.
Ya bu ya ama.
Tamam Özgür.
Allah Allah.
Tamam.
Bu arada elmas kodunu alabilmek için videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor.
Aa dur dur. Elmas kodu mu var?
Yok.
Kaç kişilik?
Yok yok.
Kaç kişilik?
300. Evet şimdi giriyoruz.
Hadi bakalım yasak bir şey yapıyoruz.
Ya gerçekten benim de sıkıntı bu.
Aa, vay, kimmiş?
Vay.
Mehmet YT.
Evet. Evet.
Vay ilk defa erkek.
Evet, Mehmet YT'nin donat evi çok güzelmiş.
Vay güzelmiş.
Bakalım başka hangi evlerim. Oha.
Oo, Özgü bu zenginmiş.
Arkadaşlar zengin hesaplara girmiyoruz.
Bir bak bakayım başka ne var evden başka.
Bakalım.
Kostüm.
Oy.
Oo.
Arkadaşlar bize zengin hesapsanız yazmayın, almıyoruz. Diğerlerine haksızlık oluyor.
Evet ya, çık.
Çıkıyorum.
Çık geri ya.
Çıktım.
Utanmadın mı bunu yazarken?
Ayıp be.
Ayıp be.
Tövbe estağfurullah.
Ayıp denen bir şey var.
Evet arkadaşlar şimdi giriyoruz.
Evet hadi bakalım kim çıkacak acaba? Aa, adı ne?
Benim prenses.
Vay Prenses Özgü.
Efendim.
Senin kaderin kız. Yani bir erkek takipçinin hesabına giremiyorsun Özgü.
Ya arkadaşlar erkek isimler neden kız çıkıyor?
Kader. Neyse yapacak bir şey yok.
Neyse. Evet evlerine bakalım ilk önce. Bu arada adı Prenses, benim ilk adım.
Hadi bakalım. Vay. Ay kadın prenses mi?
Evet. İlk adım Prenses. Evleri böyle laboratuvar ev var.
Aa kaç tane ev var?
5, 6 tane.
Oo bayağı varmış Özgü.
Çok yok ya. Bu ikisi zaten ilk başta bedava veriliyordu.
Hadi ya.
Evet. 4 tane yani onlar.
Zırh.
Zırh evet.
Belki çok zırhı var değil mi?
Update zırh set var mı bakalım?
Bakalım.
Aa.
Aa kaç tane var?
2.
Ya
Ya.
yazık ya Özgü.
Onlar da. Tamam ya bak.
Tamam.
En dandik zırhlar onlarda ya.
Adminin kıyafeti var mı? Askılığa bas.
Aa, evet evet. Bak. Ya.
Ya.
150 elmasmış vay babanın.
Hadi ya.
Yok gerek yok bence. Olmaya da bilir yani.
Olsun Özgü, niye olmasın, her şey olsun. Aa hayaleti var mı böyle böyle?
Kıyafetlerine bakalım. Aa, evet o yoktur.
Aktopot var ya.
Yoktur bak.
Aa o da yok. O zaman artı butonuna bas.
Hadi bakalım.
Hiçbir şey yok.
Hadi bakalım.
Hiçbir şey almamış ya.
Yok kıyamam.
Ama bu güncellemede de bir şey alamayacaksa değil mi?
Değil mi? Arkadaşlar hangisini alalım?
Hadi bakalım. İlk elmas elmas.
Aa evet.
Elmas elmas.
Elmaslara geliyoruz tekliflere.
Hadi bakalım. Ay hangisini alsak acaba?
Çok uygun fiyatlı. Şunu mu alsak?
Aa dur dur. 600 elmas 23 lira mı?
24. O çok iyi.
Aa arkadaşlar indirim var ha.
Evet arkadaşlar kaçırmayın bence, siz de alın, çok iyi fiyatlar.
İndirim günleri başlamış Özgü.
Evet.
Ay dur dur. Bir elmas bir altın ne kadar?
Ha onlara da bakalım. Aa bak.
Bakayım.
Oha. Bunu alalım mı?
Ay Özgü o çok iyiymiş ya.
100.000 bir de 650 elmas aldım.
Aldı. Vay aldı.
Ve
Vay be. Ay 100.000.
vay.
Ay 650. Özgü benim elmasım çok az ha.
Kodun çarpı gelsin.
Ben de yazayım da. Ha, daha kimse görmüyorken ben bir tanesini alacağım.
Maya. Maya.
<laughs> Ne?
299 kişi de fena değil bence.
Yapma ya.
Arkadaşlar bu videoya bol bol like gelirse ve abonemiz çok fazla olursa Özgüş TV ailesi çok çok büyük aboneler 200 bin abone olursa elmas kodlarımız 500 kişilik, 1000 kişilik ve 1500 kişilik olacak.
Evet. Evet. Yani herkesin alma avantajı olacak ve kendime özel kostüm çıkarabilirim o abone sayısında, o yüzden bir an önce 200.000 olalım.
Evet. Evet. Evet, 200 bin olmak için bekliyoruz. Bakalım çok hızlı da yükselebilir ve kaplumbağa gibi böyle böyle gibi de.
Evet. Ama arkadaşlarımıza yardımcı olursa, paylaşırlarsa tabii ki çok hızlı yükselir.
Evet bakalım abone olanlar kimler? Yorumlara yazsın.
Yorumlara yazın. %80 abone olmadı.
Ben onları görüyorum ama.
Ben de görüyorum. Görünüyor ki abone olan kullanıcılar.
Görünüyor. Evet.
Evet, 670 elmas ve 102.000 lira.
Oy. Ay Özgü artı butonuna bassana be. Orada hayalet vardı.
Tamam.
Hayaleti al. Aktopot hayalet var ya bak bak.
Atapot.
Aktopot.
Ha, arkapot.
Arkapot.
Doğru doğru. Tamam. Aa.
Al al.
Bunu alalım mı?
Al.
Daha kendime bile alamamışım. Bu çok tatlı.
Sana gelmiş ki.
Aldım.
Sana gelmiş biliyor musun?
Ha.
Evet.
Niye sonradan? Neyse bakalım.
Vay bakayım.
Ay çok tatlı. Daha görünmedi.
Sen daha göremedin bile. Nasıl kullanılır bile bilmiyorsun.
Çok tatlı.
Ay çok.
Bir de 20 elmas.
Aa 20 elmas da veriyor. Flicker'ın kıyafetini al. Bence o çok güzel.
Bu mu?
Ha yok yok pardon glitch'ti o.
Zırhı.
Özür dilerim.
Glitch mi?
Evet.
Benim o dönüş.
Ay bak.
Vay.
Çok güzel. Belki böyle Arap bacı olmak ister. Böyle böyle gezmek. Ha yok. Ben kötü karakter olmak ister oyuncu.
Bunu mu alalım havalı kıyafetler?
Evet.
Armoru mu alalım?
Ya havalı kıyafet.
O zaman.
Ay çok güzel, al al al.
Aa!
Hadi Özgü.
Aldım.
Vay aldık.
Vay.
Ama Özgü bir şey diyeyim mi?
Ne oldu?
Bunu aldık ya.
Ne?
Admin küser. Admininkini almayalım mı? Admini de al.
Gerek yok. Adminki de idare eder işte.
Aa, Özgü. Admini de al. Admin küser. Özgü.
Ne?
Admin izliyor.
Ha. Yok be, izlemiyordur.
Al izliyor.
O zaman bilir ki gerizekalı.
Özgü.
O benim gerizekalılık. Tamam.
Al.
Tamam.
Adminin kıyafeti.
150 elması buna baymak istemem ben.
Özgü alsana ya. Altın dişi var be.
Admin'in kıyafetin çok güzel olduğunu düşünemem ama Maya admin'in kıyafetinin arkasından çok küfür etti. Hadi bakalım.
Aa Özgü hayır.
Aldık arkadaşlar.
Yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Aldık, bakar mısınız şu havalılığa, şu endamı.
Ay çok güzel.
Maya bu kıyafeti ezik gibi gördüğünü ve admin'i sevmediğini izah etti.
Hayır. Benim en sevdiğim kıyafet.
Benim favori kıyafetim.
Özgü.
Ama işte Maya'nın, evet yeterli bence.
Aa, dur dur. Özgü.
Ama şimdi admini aldık, glitch'i aldık. Nimde darılır.
Yo, darılmaz.
Ya darılır? Özgü izliyor.
Öf, Nimda neyi izlesin ya?
Ya Özgü şşş! İzliyor.
İyi de Maya.
Özgü şşş!
Şipe.
İzliyor.
Çişme.
Şşş!
Maya çıkıyorum ben.
Özgü. Hadi al.
Ya kızın elması bitti.
Al al al.
Son.
Al.
Son.
Al. Ay çok yakıştı.
Vay.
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 Tekrar etme Maya.
Vay. Özgü?
Efendim.
Müzik aletleri? Parti vermesin mi bu kız?
Aa! Hayır vermesin.
Yazık değil mi bu kıza ya?
Yo değil vermesin.
Özgü.
Ne?
Olmaz ama. Aa, şu hayaleti de al. Ama o hayalet çok güzel.
Maya bak, emin misin?
Eminim ya.
Bak pişman olacağın şeyler söyleme.
Hayır Özgü ya, ne diyorsun ya? Beni vazgeçirmek için ben bunları yer miyim?
Emin misin?
Bak bak. Bak benim alnıma enayi mi yazıyor? Yazmıyor.
Biraz yazıyor gibi.
Yazmıyor. Hadi al.
Neyse, bak alıyorum Maya.
Al.
Emin misin?
Eminim Özgü.
Sonra vallahi şikayet etme bitti falan diye.
Hayır Özgü. Al.
İyi tamam.
<laughs> Aldık aldık aldık.
Aa, niye bu kadar mutlu olduk ki kadar? Neyse.
Mutlu olurum tabii.
Aa, arkadaşlar aldık, çok tatlı.
Ha! Bir ara da kendi hesabımı aldırtacağım senden. Ha! Neyse bakalım bakalım hayalet nasılmış.
Bakın.
Ay.
Evet arkadaşlar aldık, bakar mısınız? Çok tatlı.
Vay çok güzel.
Hadi hepsini giyindirelim efendim.
Özgü. Neyse hepsini giyindim. Kaç elmas kaldı?
Evet. 240.
Aa, niye aldık ya?
Lan Maya sen dedin ya az önce.
Bir tane alsaydık. Aa, neyse. Hadi bir giyin bakalım.
Hadi. Bakalım. Vay. Ay dur şunu da çıkaralım.
Vay çok güzel.
Ay çok sevimli.
Aa, çok güzel. Keşke gündüze sabitleme olsaydı.
Sallanıyor ayakları.
Vay, ay zırhı mı var onun?
Evet.
Vay muhteşem. Özgü, uçak satılıyor mu?
Aa evet. Yok. Neyse.
Satılıyor mu?
Ya.
Satılmıyor ki.
Evet satılmıyor. Aynen.
Bak bir.
Neyse. Yok yok. Maya inan ki gerek yok Maya.
Bir bak. Satılmıyor ki.
Saçmalama Maya.
Gerçekten satılmıyor.
Satılmıyor mu?
Satılmıyor Özgü.
Bakalım.
Satılsaydı ben sana aldırtmaz mıydım sence?
Aman. Vay Maya şuna bak.
Ay çok güzel. Adın numaranı söyle hadi.
Tamam. Özel dünyaya mı davet edeceksin?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz yan yana geldik ya.
Evet ya, çok güzel değil mi?
Evet, ay kuyruğu sallanıyor.
Başka ne aldık biz?
Başka Glitch'in kostümünü aldık.
Vay.
Şuna bak.
Giyin bakalım. Ay Özgü.
Oy, çok havalı.
Fotoğraf çeksene ya. Glitch'in arkasında ne var? Hiç dikkat etmedim ha.
Ay evet.
Ne o?
Nefes borusu gibi bir şey sanırım.
Oksijen borusu gibi değil mi?
Evet evet, su altına iniyorlar ya.
Arkadaşlar bu ne ya?
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın, bu ne ki? Allah Allah.
Maya gel biraz yaklaş, yanıma gel.
Hadi bakalım, geliyorum.
Ya, diğer yanıma Maya.
Ha.
Heh, gel öyle. Aynen, bak kameraya. Peynir.
Peynir.
Ay.
Ay çok güzel. Özgü.
Efendim?
Ben neredeyim?
Buradasın.
Ha.
Ha, aynen.
Ya Özgü yarım gözükmüş.
Evet. Ya Maya ne bekliyordun Allah Allah, ana karakter benim burada.
İyi paylaşın.
Hadi bakalım, paylaşıyorum. Hem sürpriz olduğunu anlar.
Hadi bakalım başka ne aldık biz ne?
Pet alalım.
Bir dakika, biz başka bir şey almadık mı?
Almadık.
Nasıl almadık ya?
Almadık.
Artı butonuna bas.
Maya yapma diyorum.
Ya bas be. Özgü bas. Özgü bağdaş kur, bağdaş.
Maya paramız bitecek bak, emin misin?
Ya Özgü bir şey olmaz be. Denizde kum, sen de para Özgü. Aa şey Özgü. Dur dur bir dakika, müzik aletlerini aldık mı?
Aslında şey... Yok, almadık.
Al.
Ama aslında şey ama...
Hadi al. Ama Özgü. Aa, bu nasıl bir pintilik ya? Ya bu nasıl bir şey ya?
Ya
Özgüş TV kimse tanıyamamış.
pintilik mi?
Sonraki üç harf gelsin. Sürpriz içinde sürprizliyim ha.
Açıyor, alıyorum o zaman.
Al.
Eminsin mi?
Eminim Özgü.
İyi, sonradan pişman olmadan.
Ya ama bunlar elmaslardı Özgü.
Evet, 25 elmasa bunu aldım ve bunu aldım.
Bunu da al.
Hadi deneyelim.
Vay. Dur bir. Glitch'in.
Ay Maya abartma ya.
Ay Özgü.
Aldık ya Glitch'in.
Hadi. Ama şey almadık, böyle ayin şeyini almadık. Ayin yapmasın mı?
İyi, aynı yapsın, cinleri de çağırsın.
Hadi. Özgü.
Yok.
Süpürge.
Ya Maya almak istemez.
Süpürge ya.
Uf, hayır ya.
İster.
Hayır.
İster.
Almayalım.
Al.
Gerek yok.
Alıyor musun, almıyor musun şimdi?
İyi tamam, alayım.
Ay çok güzel. Özgü.
Hayır.
Bir tane de ev.
Ha, yok.
Ama eve diyorsa ev olmaz mı ya?
Elmas bitti Maya, 85 elması kalmış.
Tamam bir evlere gir.
Allah Allah.
Evlere mi gir ya?
Giriyorum şu anda.
Elmastan Alacağımızı kim söyledi ki? <laughs>
Ha, altınla satın.
Özgü girsene evlere.
Görünmüyor ki.
Aa, bu nasıl bir bahane ya?
Vallahi tıklanmıyor.
Ya bu nasıl almamak için? Görünmüyor evler, görünmüyor evler.
Ne?
Ya bu nasıl bir bahane Özgü?
Öyle demedim.
Sanki ay ne kadar pintisin sen ya.
Neyse. Gel buradan bakalım.
Ay nasıl bir pintilik bu?
Maya, hem burada teklifler de var.
Hadi ya.
Evet.
Bakayım. Parayla satılan evler var mı?
Yani oha.
Bak bir. Ay ne kadar?
Ha. 31 lira da alma yani.
Özgü!
Efendim?
Dur dur bir şey gördüm.
Ne?
Aşağıda. Ağaç evi. Ay çok güzel, bu senin ilk evindi.
Ve arkadaşlar ya evet.
Hatırlıyor musun? Ya ne güzeldi. O zaman alalım hadi.
İyi de o zamanlar sen yoktun ki.
Ay Özgü.
Nereden biliyorsun?
Aa, ben izledim. Hadi.
Tamam. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için ağaç ev benim favori evim.
Vardım da yanında yoktum. İlk evi.
İlk evim ve favori evim.
İlk evi.
İlk evim de favori de evim.
Favori evim bu değil ki, yalancı.
Yo bu.
Yalancı.
Bu favori evim.
Hadi be.
Niye inanmıyorsun?
Hadi be. O zaman o evini bana versene.
Niye? Verdik ya zaten.
Ne oldu?
Yarısı senin.
Ha?
Dedim ya yarısı senin.
Hadi ya.
Evet.
Oluyorsun benim.
Evet.
Ana. Ay oluyorsun benim miydi?
Günaydın.
Ay Vesile'ye verdin diye ben.
Vesile'ye de verdim.
Yarısı benim, yarısı Vesile'nin mi?
Evet.
İyi ben o enayiyi kandırıp yarısını da alıp tek. Yok be.
Neyse almayayım bakmaya pişman olursun.
İyi Vesile'ye bölüşürüm. Al.
O yüzden ağaç ev benim favori evim arkadaşlar.
Hayır. Alıyor musun, almıyor musun?
Bak sonra bir şey...
Hayır. İyi tamam alıyorum.
Tamam. İyi tamam alıyorum.
Al.
Emis.
Tükürüm bak.
Tamam alıyorum. Yok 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 yok.
Al.
Alıyorum. Bak bir tıkla satın al.
<laughs> Aldık.
<laughs> Niye bu kadar mutlu acaba?
Aldık. Yaşasın. Ağaç evi. Aa, param bitti.
<laughs> Para bitti arkadaşlar, para.
O zaman elmas.
Elmas alıyoruz.
Evet. Vay be. Sen ne kadar gönlü bol insansın Özgü. Özgü sen değişmişsin ya.
Sen?
Ya sen bir iyi olmuşsun Özgü.
Yok az. Şey az.
Sen çok iyisin Özgü ya.
Yok aslında.
Senin kadar dünya iyisi birini görmedim. Özgü bir tek elmas alır mısın? Tam lafı uzatma ya.
Tamam ya çok iyi birisin ya.
Ya. Sen de çok iyisin Özgü.
Ay. Şimdi evlere gelelim yine.
Evet evlere gel.
Aa.
Kaç elmasımız var?
205.
Evler kaç elmas? 205'e ev yok mu?
Aa.
Aa, 205'e ev satılmıyor mu?
Aa. Aa.
Aa,
Aa. Aa.
satılıyordur ya.
Yazıklar olsun.
Arkadaşlar bizim bu yaptığımız şeyde PK XD'nin dolandırıcı olmadığının bir kanıtıdır. Al işte. Ay bakalım. Hadi bakalım ne olacak şimdi, değil mi?
Evet.
Siz de alabilirsiniz yani. Bakın biz sizin için deniyoruz gibi.
Aynen arkadaşlar. Bu arada Maya bu kız bir şey yapmış. Ev artı yerine girilmiyor. Bak buradan da.
Hadi ya. Aa. Biz de gel bir sürü yumurta alalım.
Mayacığım kıza ev alalım.
Aa. Kostüm alalım.
Kostüm.
Kostümler ucuzlamış.
Ha, evet.
İndirim gelmiş.
Hız kostümü.
Al.
Alıyorum.
Al.
Emin misin?
Ay benim Özgü. Al.
Ya Maya sonradan pişman olacaksın.
Alsana Özgü. Al. Pişman olmayacağım.
İyi tamam aldım. Vay çok güzel.
Vay, hız kostümünü mü aldık?
Evet ve ayıcık kostüm benim favori kostümüm.
Vay be. Hadi giyin bakalım.
Hadi giyineyim. Ay arkadaşlar.
Ev alamadık değil mi?
Ya olsun.
Ne yapalım canım?
Ev eşyası alalım mı?
Neyse artık ya.
Vay çok güzel oldu.
Bakalım bir giy. Ay bir koş bakayım. Aa, glitch'in arkasındaki şey kaldı.
Oy. Aa, evet kalsın boş ver.
Vay.
Şey dur pet alalım, ismini Özgüş TV sana sürpriz yaptık koyalım.
Hayır ya, onu çok yaptık Özgü. Keşke evin ismini koyabilsek değil mi?
Ne?
Eve isim koyabilseydik.
Kızın ismini değiştirelim mi? Özgüş TV sana sürpriz yaptık.
Ama Özgü elması kaç tane kaldı?
55. Geri değiştiriyorum.
Değiştir o zaman.
Yok geri de.
<laughs> Değiştir. Değiştir.
Ne şaka yaptı.
Değiştirsen Özgü.
Yok mu?
Ben ciddiyim. Hadi.
Yok ya.
Özgüş TV Maya koy. Ozgus TV Maya koy.
Ha bir kere değiştirebiliyorum beleşe.
Hadi. Ozgus TV Maya koy.
Özgüş TV Maya.
Evet.
Sürpriz.
Hayır. Ha, sürpriz. Tamam.
Sürpriz.
Tamam bu.
Onayla.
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 Onayla. Artık adı bu.
Onayla.
Vay, artık adı bu. Adını seveceğinden emin değilim.
Ay Maya geri 25 elması kaldı. Bir de o 55 elması da haberi olmadan harcarsa.
Ay. Aa.
İsmini <laughs> değiştiğini fark etmeden.
Ay.
Artık ismi... Ay Maya ne yaptık?
Tüh be. Ama Özgü bir şey diyeyim mi? Sen ne kadar iyi bir insansın ya. Toplam ne var ya, of ne kadar para harcadın ama şu kadarcık batmadı ya. Ya seni o kadar çok seviyorum ki Özgü.
Ben mi? Şey yok aslında.
<laughs> Özgü ya. Dur dur bir dakika bir dakika.
Hala fark
Dur dur yanına geleceğim Özgü.
<laughs> Maya.
Özgü o kadar çok seviyorum ki bulamadım da seni.
Ama bir dinle istersen.
Allah kahretmesin. Özgü sen neredesin ya?
Sen evimin önündeyim Maya.
Özgü ben de Pet Shop'un önüne geldim.
İyi ben de Pet Shop'un önüne geleyim.
Ha tamam ben de gel Özgü.
Ha, <laughs> tamam ben de gel.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Gel. Ay Özgü ya.
Efendim.
Gel seni öpeceğim.
Ay peki ay, yok.
Ya ne kadar iyisin sen.
Şey aslında Maya. Hala fark etmedin sanırım ama.
Ne oldu? Ne oldu Özgü?
Maya.
Ne oldu?
Maya.
Evet.
Benim o.
Hı.
O benim telefonum.
Evet. Verdin ya sen videonun başında beni.
Özgü.
<laughs>
O telefonda benim hesap bilgilerim kayıtlı, kartımın.
Evet yani.
Yani sen aldığın bütün her şeyi benim kartımla mı aldın?
Evet.
<laughs> Ben daha kendime elmas alamıyordum ben daha kendime. Ben kreatörüm Özgü. Benim adım altın harflerle yazılı ama elmasın kaç diye sor.
Kaç?
23! Seni var ya seni var ya polise vereceğim Özgü.
Yok yok.
Hem takipçimin hesabına girdi hem de benim kart bilgilerimi çaldı.
Hop hop. Neyse arkadaşlar. Evet.
Benim kartımdan para çaldı diyeceğim.
Yok.
Görürsün sen.
Hayır.
Gidiyor.
Hayır hayır. Ay, pis yalama.
Pislik.
Arkadaşlar bu arada son kod gelsin. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Son kod da bu şekilde kod yerine girersiniz. Maya.